Arkadaşlar şöyle dizilsin.
Şöyle bir arkadaşlar.
Ambulansların
Arkadaşlar.
Sağlık Bakanlığı 17. Bölge olarak Bursa öncülüğünde yürüttüğümüz ambulans güvenli sürüş eğitimlerinin bir yenisini tamamlamış bulunuyoruz. Burada Çanakkale, Yalova, Balıkesir ve Bursa ilinden arkadaşlarımız var. Onlar da gittikleri illerinde güvenli ambulans sürme konusunda sürücü arkadaşlarımıza eğitim verecekler. Biz tabii ki hastaların taşınmasını, onları sağlığına kavuşturmaya çalışırken, zamanla yarışırken aynı zamanda da güvenli sürüş tekniklerini sürücülerimize anlatarak, göstererek, uygulamalı olarak onları eğiterek kendi güvenliklerini ve karşıdaki insanların da güvenliklerini sağlamaya çalışıyoruz. Çünkü biz bazen acil hastalarda ileri sürüş güvenliği şartlarını zorlamak durumunda kalıyoruz. Bunun için de yetkin, donanımlı, bu eğitimi almış ve bu bilince ve pratiğe ulaşmış arkadaşlarımız olsun istiyoruz. Burada hem teorik hem pratik eğitimlerimiz var. Kurulan parkurumuzda çeşitli manevralarla arkadaşlara güvenli sürüş nasıl yapılacak, nelere dikkat edilecek, bunlar anlatılmaya çalışılıyor. Biz sürekli eğitime, gelişmeye ve yenilenmeye odaklı bir şekilde bu hizmetlerimizi sürdürmeye çalışıyoruz. Tabii bölge sorumlusu il olarak da sorumluluk alanımızdaki diğer illerinde lojistiğini, eğitimini tamamlamaya gayret ediyoruz. Ve verilen hizmetin, halkımıza sunulan hizmetin kalitesinin artırılması noktasında da bütün çalışmamızı devam ettiriyoruz.